Merve kim?
Amcamın kızı.
Sevcan kim?
O da amcamın kızı.
Yalan söylüyorsun Ulvi. Sevcan diye bir şey yok burada.
Nasıl yok kızım ya? Allah Allah. Sevcan diye bir isim var bir kere.
Sevcan diye bir isim var evet ama rehberde öyle bir şey kayıtlı değil. Onu şimdi uydurdum ben. Hayır otomatiğe bağladın. Hangi kız ismini söylesem amcamın kızı amcamın kızı deyip duruyorsun. Kim bu kızlar Ulvi? Ha? Kim bu kızlar? Derhal siliyorsun bunları rehberinden.
Sevo ne silmesi ya? Allah Allah. Yarın öbür gün şimdi işimiz düşer onlara.
Ulvi senin işin mi var ki işin düşsün pardon. Bak Ulvi beni dinle, beni dinle. Bak Ulvi. Kaç gündür barınağımızda, mutlu aşk yuvamızda şiddetli şiddetli geçiniyoruz öyle değil mi? Hı hı.
Aha.
Ama eğer sen böyle yaparsan bu şiddetli geçimliliğimiz şiddetli geçimsizliğe döner. Ve benim bu şiddetli geçimsizliğimin faturası sana kampanya dışı fatura olarak girer. Bunu anlıyor musun? O yüzden al eline şu telefonu ve rehberden sil o kızların isimlerini.
Ya Sevo, bunların çoğu erkek ya. Vallahi bak. Şimdi rehberde birazcık böyle kız ismi olsun diye ben onlara kız ismi verdim.
Yeter be!
Ne yapıyorsun sen ya? Kendine gel kızım. Gidiyorum ben.
Kapı kilitli, pencerelerde de demir parmaklık var.
Ben zaten geri gelecektim ki.
Hı hı.
Aa, Nilüfer Hanımcığım ne iş ya? Anası güne gitmiş çocuk gibi kapıda kalmışsınız.
Aynen öyle oldu. Yani beslenme çantam olsa açıp onu yiyecektim vallahi.
Hadi gelin de size sulu sepken bir mantı vereyim. Damağınıza festival havası doluşsun.
Dün bu saatlerde açıktı dükkan.
Ya Nilüfer Hanımcığım başımızda bir iş var. Sormayın benim öz eniştemi. Affedersiniz. Alo.
Cevap. Cevap. Benim Ulvi. Abiciğim dinle. Ya dinle bak. Sevim beni eve kapattı. Kilitledi ya, kilitledi. Gel kurtar beni Cevo ya, kurtar beni ya.
Tüh, senin kalıbına kalıbımı basayım meziyetsiz. Kaç gündür ondan mı yoksun lan ortalıklarda?
Cevo ya fazla zamanım yok abicim. Bak dinle. Tuvalette Sevim. Bu şey var ya, Hızır abinin berberinin karşısındaki ev yok mu? 4 numara ha. İşte. Ortayım abicim, gel kurtar beni ya. Seva çıkıyor tuvaletten. Ben kapattım, kapattım, kapattım. Görüşürüz.
Ya arkadaş, dört tarafım yetersizle çevrili. Ya Nilüfer Hanımcığım kusura bakmayın. Başım bitten, burnum tipten kurtulmuyor benim ya.
Cevahir, bir sorun varsa halledebilirim.
Yok, komplike, karışık işler bunlar. Neyse hadi ben kaçtım müsaadenizle. Müşteri gelirse Cevahir namaza gitti dersiniz. Rahat olun, kendi evinizdeymişsiniz gibi. Ben bir personel alıp geleceğim hemen. Hadi bakalım.
Aa, aşkım bir şey soracağım. Ben demin tuvaletteyken sen burada birisiyle mi konuşuyordun? Sesinden tam anlayamadım.
Yo yo. Kendi kendime dertleşiyordum öyle ya. Hayat.
Bak Ulvi, eğer kendi kendine dertleşirken beni çekiştirirsen ağzını iki yanından birden yırtarım, böyle joker gibi kalırsın. Anladın mı? Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bakımlı ev erkeklerinden hoşlanırım. Lütfen böyle pespaye şeylerle gezme evin içerisinde. İçim kararıyor seni gördükçe. Ay ne söylesek kabahat. Kim o?
Kargo.
Allah Allah. Ne kargosu ya?
Varr! Ne oldu? Ya sesimi değiştirmedim. Direkt gırtlağımı değiştirdim. Sağ ol kardeş.
Sen sağ ol abi.
Bayramda Tokat'tayım söz.
Cevo!
Lan yersiz yurtsuz domuşuk. Siz ne yapıyorsunuz lan burada gözden ırak ha? Nikahsız düneksiz.
O seni hiç ilgilendirmez medeni düzenbaz. Çünkü biz Ulvi'mle birbirimize sımsıkı bağlıyız. Ayrıca aramızda ahlakan mugayir hiçbir şey geçmedi. Çünkü ayrı yataklarda yattık.
Ya kim çıkarıyor bu lafları ya? Kim, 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 kim? Asıl Cevo'yla birbirimize sımsıkı bağlıyız. <laughs> Değil mi Cevo?
Lan senin aklının kenarına sünger çekerim ha. Kirli beyaz ulvi, alıkoyulan ulvi. Lan hadi yürü doğru dükkana gidiyoruz.
Sen benim elimden Ulvi'mi öyle alamazsın namelerle falan.
Buraya. Lan manyak karı! Doğru anayla evine gidiyorsun vallahi. Vallahi Nevriye teyzeye söylerim ha. Terbiyesiz! Manyak karıya bak ya. Oğlum alıkoymuş. Dövdü beni.
Annemle tehdit etmek hiç adil değil ama.